Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir yeni yıl videosuyla birlikteyiz. Yeni yıldan hepimizin dilekleri, beklentileri var. Ve bütün bunların kolaylık ve neşeyle gerçekleşebilmesi için yollar açalım istedim. Bununla ilgili şöyle bir çalışma yapabilirsiniz mesela. Geçtiğimiz yıllardan, ister 2023 olsun, ister daha eski olsun, bugüne getirdiğiniz olumsuz, size hizmet etmeyen bütün duygu ve düşünceleri bir kağıda yazıp onları yakarak atabilirsiniz. Ve sonrasında yeni yıldan ya da bundan sonraki bütün hayatınız boyunca neler yaşamak istiyorsanız, neler hissetmek istiyorsanız o duyguları bir kağıda yazıp saklayabilirsiniz. Bunun dışında dualar edebilirsiniz, başka ritüeller, meditasyonlar yapabilirsiniz. Ben sizlere his yüklemeleri yapmak istiyorum. Her ne yaparsanız yapın, hepsinin kolaylık ve neşeyle hayatınızda gerçekleşmesini bilmek ister misiniz? Yeni yılın size sağlık, mutluluk, para, huzur, dilediğiniz her ne varsa kolaylıkla vermesini ister misiniz? Bütün bunların hislerini bilmek ister misiniz? Hisler evet diyen herkese yüklenecektir. 2024 mutlu, huzurlu olsun. Sevgilerimle.